Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David.
Merhaba.
Selam.
Merhaba.
David, bugün Hot Wheels'ten yine mükemmel bir arabamız var. Açalım mı hemen? Oo.
Baba, baba bu ne?
Oo. Tabii açmayı öğrendin seni köfte var.
Baba. Oo, baba bu ne?
Dur bir saniye.
Baba.
Şöyle gösterelim hemen. <laughs> Evet, akrep David'e saldırdı.
Baba, peki mısın?
Hı hı.
Baba peki. Baba bu kesin.
Şimdi şuradaki düğme kısa süreli. Şurada hem müzik hem daha doğrusu masanın üzerinde gösterelim.
Baba yaşıyor. Baba akula.
Bu
Gibili.
Akula değil. Bu Scorpion.
Hop.
Scorpion. Dur. Dur. Bir dakika dur. Elini çek. Şimdi buna da basalım mı? <laughs> Orta tuş ise David bastığın zaman her zamanki gibi yavaş yavaş ses çıkarıp hızlanıyor, gidiyor. Tamam, getir. Hadi yine bir kafa sallama hareketi yap bakalım David.
Güzel mi David? Evet David, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.